Yıllarca bu ekranlardan Kanal yedi Medya grubunda İslam'ı anlattı. Sohbetiyle gönüllerde taht kurdu. Samimiyetiyle ağladı, ağlattı. İlahiyatçı Ömer Döngeloğlu'nun aramızdan ayrılışının birinci yılıydı. Koronavirüse yenik düştü geçen yıl Ömer Hoca ve bu yıl aradan geçen bir yılın ardından dualarla anıldı.
Allah'ım ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi yardım eyle ne olur.
Samimiydi. Yayına her çıktığında izleyiciyi ekrana kilitledi.
Senin çocuklarını öldürmüşler de Kerbela'da. bin dört yüz yıl sonra duyduk. Biz oturduk ağladık ey Ali. Biz oturduk ağladık ey Fatıma.
Anlatırken duygulandı, ağladı, ağlattı.
Settar olan sensin ya Rabbi. Eğer burada da affolunmayacaksak başka nerede olacak ya Rabbi?
Kanal yedinin sevilen ekran yüzü ilahiyatçı yazar Ömer Döngeloğlu yıllarca ömrünü adadığı İslam'ı anlattı ve asr-ı saadeti, peygamberin örnek hayatını.
İsteseydin küpeyi verirdim dedi. Niye koparttın kulağımı deyince canın yansın istedim dedi. Peygamber çocuklarının canını yakanların canı yansın.
yirmi Nisan iki bin yirmide sosyal medya hesabından bu duayı paylaştı.
Ey belaları def eden Allah'ım! İnsanlık ağır bir imtihandan geçiyor. Bu hastalığı, bu virüsü dünya üzerinden en kısa zamanda sen kaldır ya Rabbi.
Ve tüm insanlığın kurtulması için dua ettiği koronavirüse yakalandı. bin dokuz yüz altmış sekizde Zile'de başlayan hayat yolculuğu üç Mayıs iki bin yirmide son buldu.
Asıl yurt ahiret yurdu. Asıl hayat ahiret hayatıdır Müslümanlar.
Döngeloğlu Hoca hem stüdyoda hem kutsal topraklarda onlarca yayın yaptı. Bazen zulüm altındaki Gazze için,
Ya Rabbi yardım eyle ne olur. Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi. Hani biz kardeştik? Müslümanlar bir duvarın tuğlaları gibiydi hani. Hani bir vücudun azaları gibiydik.
bazen sokak hayvanları için ağladı.
Sokak köpeğini tekmeleyerek dövüyor bir zalim. Sen hiçbir şey demeden geçiyorsun. İkindi kaçıyor. İkindi kaçıyor. Hayvanı dövüyorlar orada, görmüyor musun? Sokak köpeği zannedersin sen onu. Sokak kedisi zannedersin sen onu. Vallahi belki de şu tepenizden tarlalarınıza rahmet olarak yağan yağmur bir köpeğin la ilahe illallah zikri hatırına iniyordur belki de.
Döngeloğlu rehber aldığı İslam'ı ve Kur'an'ı ölene kadar anlatmaya devam etti. Her kesimden, her yaştan insan tarafından sevildi.
Hazreti Adem'den bugüne cümle ehli imana sen rahmet eyle. Hakkımızda hayırlı olanı ihsan eyle.
Ölümü sevenlerini üzüntüye boğdu. Ömer Döngeloğlu, Esenler Belediyesi'nin düzenlediği programla anıldı.
Çok sevdiğimiz büyüğümüz Ömer Döngeloğlu ağabeyimizin ruhuna hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Bu vesileyle makamını cennet, cennetini ebediyyül ebed eyle ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.